Biraz da adenomiyozisten bahsetmek istiyorum. Adenomiyozis, rahim iç zarı olan endometriumun rahimin içinde kas tabakasında yerleşmesine verdiğimiz isimdir. 30'lu 40'lı yaşlardaki kadınlarda şikayetlerle tespit ettiğimiz adenomiyozis daha ileri yaşlarda da gözlenmektedir. Adenomiyoziste en sık karşılaştığımız şikayet uzun süreli ve şiddetli kanamalardır. Hatta bazen kadınlar bebek bezi kullandıklarından şikayet ederler. Bununla birlikte şiddetli kasık ağrıları da hem adette hem de adet dışında olabilmektedir. Çocuk sahibi olmak isteyen kadınlarda peki sorun yaratır mı? Evet, yaratır. Aynı endometriozisin yarattığı sorunlar gibi adenomiyoziste de yine benzer şekilde çocuk sahibi olmada güçlüklerle karşılaşabiliyoruz. Tanıda kullandığımız iki yöntem var. Bir tanesi yüksek kaliteli ultrasonografi, diğeri ise MR cihazları. Çocuk sahibi olmak isteyen kadınlarda tedavi yaklaşımımız daha farklı olmakta. Eğer tüp bebek tedavisi gerekiyorsa o zaman kısa yerine uzun protokolü tercih ediyoruz ve GnRH analogları diye tanımladığımız ilaçları kullanmamız gerekebiliyor.